Evet, sallanan köprüye de geldik. Meral dikkatli ol anneciğim. Muhammet beni de bekleyin. Korkuyor musunuz?
Çok korkuyorum.
Meral korkuyor musun sen de annem?
Düşecek gibi.
Düşecek gibi misin? Elini ver. Elini ver, korkma.
E bu, buradan tutalım.
Tamam, oradan da tut.
Ben bunu sallayayım.
Tehlikeli olabilir yalnız.
Yalnız da tehlikeli olabilir anne.
Evet anneciğim.
Aa, anne mavi sallıyor.
Korkuyor musun yoksa?
Evet yavaş.
<laughs> Muhammet yavaş salla. Korkuyor Meroş.
Anne buradan denize atlasak ne olur biliyor musun?
Ne olur biliyor musun? Sen yüzmeyi de bilmiyorsun, boğulursun anneciğim. Hadi koş bakalım.
Buradan denize...
Yarış yapın. Yavaşça ama. Muhammed'le birlikte kim başta? Gidiyor. Bir.
Koş şuraya.
İki.
Hayır hayır hayır. Düşüyor.
Annem el ele tutuşun o zaman.
Vurmayacağım. Yenge sonuna kadar koşayım mı?
Tamam, el, elinden tut o zaman anneciğim. Bir, iki, üç.
Anne sen koşma sen, sen yavaş sen koşma.
Tamam, bu kadar yeterli.
Galiba anne.
Annem korkarsın, bekle beni. Meral kenara gitme annem, korkarsın. Ya düşersin.
Mehmet.
Elini ver annem. Aferin Muhammed sana. Anneciğim kenardan düşersin sen. Dikkatli olman lazım. Yengem Meroş'un elini hiç bırakma, tamam mı?
Tamam yenge.
Meral düşersin annem, çok tehlikeli. Bak çok sallanıyor. Etrafa bakalım nasıl. Ya çok güzel burası değil mi annem?
Evet çok güzel. Şuraya gitseydik.
Tekneye de bineriz annem. Hadi bakalım gidelim. Bence elini ver. Gerçekten korkuyorum annem. Bakar mısın, tahtası kırılmış. Ne kadar tehlikeli. Muhammed elini tutar mısın Meroş'un lütfen? Hadi bakalım.
Yenge şurada ördek var, onu göster.
Hadi gidip bakalım.
Ördek mi?
Hadi gelin ördeğe bakalım.
Anne bak ördek var.
Ben gidiyorum ördeğe bakmaya. Siz de gelin, tamam mı?
Tamam koşalım. Koşuyorlar koşuyorlar.
Evet. Kim yarışı kazandı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz kafeye geldik.
Evet arkadaşlar, Halfeti'ye gelmiştik. Yalnız herkese tavsiye ediyoruz.
Yani.
Manzarası muazzam değil mi annem?
Evet burası yanlış mı sen?
Çok güzel. Hadi gel bakalım.
Anne buraya da.
Annem neredesin? Ha? Ördeklere geldik annem. Bakar mısın?
Anne geldik ördeklere.
Evet, geldik ördeklerin yanına.
Anne bunlar ne ördekler?
Annem ördekler işte suda yüzüyorlar ya bunlar. Baksana çok tatlılar.
Anne bunlar ne ördekler?
Annem korkutma.
Anne korkuyorum.
Annem çok tatlılar değil mi?
Evet çok tatlılar.
Suya gidiyorlar bak annem.
Anne.
Baksana gidiyorlar suya.
Aa! Anne bak çakmamak çıkardım.
Tamam bir şey olmaz anneciğim. Bak gidiyorlar suya annem.
Evet gidiyorlar suya. Anne susuz.
Bak ay çok tatlı değil mi?
Aa! Taş atma var mı?
Hayır taş atmayın, çok günah. Bak gittiler annem, bizden korktular gidiyorlar.
Annesine gidiyorlarmış.
Evet annelerine gidiyorlar. Hadi bakalım çocuklar, dönüş vakti.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.